Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci örnekteki parçamızın tasarımını göstereceğiz. Ben ilk önce parçanın bu içteki çap 60 olan ölçüsünü çizip daha sonra da şu yanlardaki daireleri çizip ve onunla teğet olan çizgileri çizip parçamızı oluşturacağım ve ölçülendireceğim. Başlayalım hep birlikte. Yeni parça çizim alanını oluşturuyorum. Ön düzlemde çizim yapacağım. Az önce de dediğim gibi ben ilk önce çap 60 ölçüsünden başlayacağım. Tam merkeze çiziyorum bu ölçüyü, bu daireyi. Sonrasında yanlara daire çizeceğim. Bunları rastgele çiziyorum. Aynı düzlemde olacak şekilde. İçteki dairenin çapı 26, en dıştaki daire 60. Ben en dıştan başladım. 60 ve şu 13 değerlerini çizeyim. Bu dairemizin çapı 60. 60 ölçüsünü buraya giriyoruz. Ben şuradan bir merkez çizgisi çizeceğim. Bu dairenin merkezinden bu dairenin merkezine, bu dairenin merkezinden bu dairenin merkezine. Sonrasında bu çizgileri yatay olarak tanımlayacağım. 108. Şu şekilde iki eş ölçüde tanımlayacağım ben bunu. 54 ve 54, toplam 108 oldu. Ve bu dairelerin çapları da 13'tü. Bu daire ile bu iki dairenin çapları birbirine eşit.
26 olarak girelim. Çünkü onun yarıçapı 13'müş. Sonrasında şöyle bir çizgi çiziyorum. Çizgiler. Bunları dairelere teğet yapacağım. Shift'e basılıyken bunu seçtiğimde bu şekilde komutlar çıkıyor. Yani bu tangent seçeceğim ve bunu tüm daireler için yapacağım. Zaten direkt tanımı olmuş oluyor. Tüm çizgileri ve daireler için bu şekilde yapıyorum. Tanjantlarını çiziyorum. Bu uçlar serbest olduğu için sonrasında bunları trim komutuyla şöyle kesebiliyoruz. Gördüğünüz gibi mavi olan çizgi uçları sonrasında kesme işlemini tamamladıktan sonra siyah oldu. Siyah tam tanımlı demek. Şu şekilde yine tanımlamaya devam ediyorum. Tanjant. Ve gene aynı şekilde kesme komutu. Trim entities. Bu komutla birlikte bu parçaların uçlarını kesiyorum ve parçamızın şekli oluşmaya başlıyor. Trim komutu açıkken şu dairelerin içlerini de kesiyorum. Ve ortadaki dairenin içini de kestim. Gördüğünüz gibi parçamızın dış ölçüleri oluşmuş oldu. Şu an sadece ben şu içteki çap 26'yı ve çap 12'lik bu daireleri çizdiğim zaman parçamın tasarımı bitmiş olacak.
Buraya çap 26. Buraya da 2 noktadaki çap 12. Bunun çapı 26 idi. Küçük olanlarda 12. Bu da ondan birlikte eşit 12. Evet. Parçamızın tasarımı bitti. Gördüğünüz gibi aşağıda fully defined, yani tam tanımlı. Ve tüm çizgilerde siyah renkte olduğu için bunun parçanın tasarımı tamamlanmış oldu. Çizmek istediğimiz örnek 2'deki şekil buydu. Ve bizim parçamız da bu şekilde. Çizimden çıkıyorum. İzometrik görüntüsü de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.